Evet, hoş geldiniz. Züppe kelimesiyle karşınızdayız. Züppeyi açıklayalım. Züppe ne demek? Züppe kime denir? Evet, son günlerde siyasilerin birbirlerine söyledikleri bir kelimedir. Tuncay Özkan, milletvekili Tuncay Özkan'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a seni gidi züppe seni diye bir tweet attı. Acaba ne demek istemiş bir bakalım. Tuncay Özkan Erdoğan'a ne demek istemiş? Seçkin görünmek için gülünç, tuhaf, özenti davranışlarda bulunan kimseye züppe denir. Acaba Erdoğan seçkin görünmek, yani farklı görünmek için gülünç, tuhaf, özenti davranışlara mı girmiş? Yoksa giyinmesinde, konuşma biçiminde, dilde, düşüncede toplumca gülünç ve doğala aykırı bulunan yapmacıklara ve alışkanlıklara kaçan kişi olarak mı görmüş acaba? İşte züppe bu iki tanım üzerinde tanımlanabilir. Seçkin görünmek için gülünç, tuhaf, özenti davranışlara girmek ya da toplumca aykırı bulunan, toplumca hoş karşılanmayan giyiniş tarzı, konuşma tarzı, düşünce tarzı, yani doğala aykırı davranışlarda mı bulunmuş? İşte züppe bu iki tanım etrafında toplanıyor. Siz de yorumlarınıza yazın. Acaba hangisini demek istemiştir?